Alacakların isimleri. Bak görüyor musun?
Bakayım bir.
Bak. Bunlar hep alacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün öyle bir şey oldu ki adeta herkes şok oldu. Yeter Hanım elinde tapuyla stüdyoyu bastı ve Necla'ya saldırdı. Nejla, bu borcu sen yapmışsın. İşte bak, senin üzerindeki villanın tapusu şu anda elimde dedi ve herkes şok olmuştu. Çünkü Necla'nın üzerinde koskocaman bir villa vardı ve bu da Aysun ve Yeter Hanım'ı haklı çıkarıyordu ve Halit en sonunda yaptı yapacağını ve Necla'nın üzerine evlenmeden koskocaman bir villa verdi ve Nejla bu villayı geri verme niyeti de yoktu. Çünkü villa gerçekten çok pahalıydı ve belki de bunun için Halit'ten bile ayrılabilirdi arkadaşlar. Ve Yeter Hanım bu villaları almaya çok kararlıydı. Çünkü oğlunun borcunu ödemesi bu villanın satılmasına bağlıydı. Ve Yeter Hanım gerçekten de elindeki bütün belgelerle ve alacak defteriyle beraber stüdyoya geldi ve herkese bunu inandırdı. Ve Nejla ise yalan olduğunu iddia ediyordu. Fakat artık belgelere bakılırsa Yeter Hanım ve Aysun Hanım haklı ve Nejla ise gerçekten de yalan söylüyor olabilir. Ve Halit ona koskocaman bir villayı üzerine geçirmiş ve adeta tüm borçları da kendi üzerine yapmıştı ve alacaklılar Halit'i sıkıştırmakta haksız sayılmazdı. Çünkü koskocaman bir borç Halit'e ve Halit artık ödemiyor ve kaçıyordu. Tabii ki alacaklılar ne yapsın arkadaşlar? Onların, onlar da haklı ve Nejla ise bu borçları ben yapmadım. Benim harcadığım ve yediğim sadece bir iki ekmek arası döner demişti ve bu da gerçekten yalan çıktı. Çünkü Aysun bunu yalanlamıştı ve gerçekten de bunlar eğer doğruysa Nejla çok büyük ayıp etti. Çünkü Halit gerçekten bu borcu ödeyebilecek bir nitelikte değil ve belki de hatta kendisi de geçen gün söylemişti ve ben şu anda borcum var, sen benimle evlenir misin deyince Nejla ise hayır, ben borçlu birisiyle evlenmem diyordu. O zaman Halit o lafını söylemişti ve herkes şok olmuştu. O zaman annemgil haklı demişti. O zaman para bitti, aşk da bitti. Öyle mi Nejla dedi ve Nejla adeta öyle dona kalmıştı ve çünkü hiçbir şey düşünemiyor. Ben çocuklarımı düşünmek zorundayım. Ben borcu olan bir insanla asla evlenemem. Ben borç düşünemem. Benim iki tane evladım var demişti ve bu da tabii ki bazı insanlar tarafından haklı bulunsa da bazı insanlar tarafından da Nejla haksız bulunuyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.